Merhaba, ben Doktor Onur Evren. Size bugün bir doktorun bir iş gününü anlatmak için buradayım.
Birazcık konuşun.
Hello.
Konuş.
Hello.
Ay nasıl oluyor? Niye oluyor? Yapmayacağım.
Bu derin tendon refleksi, bunu yap, iste, istemli yapmıyorsun bunu.
Aa. Doktorların genel... <laughs> Dur. Doktorların genel olarak ne gibi görevleri vardır?
Ben elimi kaşıyordum ya. <laughs>
Ama
Tek, tek bir kez yapıyorum ki.
Tamam, iki, iki üç yap.
bak gözümden yaş geldi, ağlıyor gibi olabilir.
Tamam. Başlıyoruz.
Ama sen üstüme çok geliyorsun şu anda. Söyleyebileceksen de söyleyemeyeceğim yani.
Yap yap, seyret seyret.
Bu ne ya? Dur tamam.
Kamera arkası.
<laughs> Tamam başlıyorum. Olmuyor. <laughs>
Refleks gitti kamerayı açınca. <laughs>
Vallahi kasmıyorum ya.
Genel olarak tabii e, ya ne yapayım ya, Allah kahretmesin seni ya.
Ya ya. Ya of ya. Bunu niye yapıyoruz?
O şey işte hani bu gerim kuvvetini yukarıya almak için, bunları rahat bırakman için.
Ha.
Ee, başka bir şey yok. Şu an bulamıyorum şey. Az önce çok güzel çıktı ya.
Evet çok güzel olmuştu.
Kamera şey olunca
Kamera işi bozdu.
hastamız gerildi biraz.
Azıcık gerildim.
<laughs> Serbest bırak yani.
Doktorluk mesleğinde başarı... <laughs> Ne oluyor?
Gülüyor ya.
Ya.
Dur bir gelsin de. İstersen yüzünü almayayım.
Yok yok tamam.
Muayenemin böyle bir etkisi yok. <laughs> Devam yok. <laughs> Böyle bir.
<laughs> Allah Allah kızım gıdıklanıyor mu ya?
Bak bunda var.
Ay bak oluyor. Evet. <laughs> Sağ ayak gitmiş benim.
Evet. Başlayalım.
Başka bir şey var mı?
Ne diyeyim? Ne diyeyim ya?
Bilmiyorum ki. İyi gidiyor.
Ee, çok muayene bitmez.
<laughs> Muayene bitmez.
Doktor olmayın gençler.
Çok uzatmayalım Allah'ım
Tamam. Baş, baştan şey yapalım o zaman. Neden erken oluyor değil mi?
Dikkati dağılınca.
Ama kasıtlı kasmıyorum ya. Tamam iyiyim iyiyim ben. Tamam o zaman kapatayım.
Ba- baştan başlayalım.
O zaman kapat.
Ee, hastalarımızın sağlığını iyileştirmek ve onlara yardımcı olabilmek. Ee, teşekkür ediyorum.